Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ev turu vlog çekiyoruz arkadaşlar. Burada evimde bir sürü çiçek varsa bunun nedeni de çiçek hastası olmam arkadaşlar. Çiçekleri çok seviyorum. O zaman videomuza geçiş. Evet arkadaşlar, ilk önce burası girişimiz arkadaşlar. Böyle benim sulama kabım. Ondan sonra büyüttüğüm kaktüsüm. E, ay çiçeklerim falan filan var arkadaşlar. Posta kutusu. Üstte bir de bu çiçeğim, lavanta çiçeğimi çok seviyorum arkadaşlar. Bunların suyunu çıkıp lavanta yağı yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor çünkü. Burada lavantalarımı attığım bir kavanoz var. Neyse, içeriye geçelim arkadaşlar. Burası evimizin girişi arkadaşlar. Ana giriş yani. Burada, burada arkadaşlar e, askılık var ve benim eski evimden büyüttüğüm çiçeğim var arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu çiçek yıllardır bende arkadaşlar. Neyse, burada böyle alışverişten aldığım şeyler var arkadaşlar. Çok güzeller burada arkadaşlar. Bu süngeri size tercih ederim. Bende bende bir sürü var ama bitti, yırtıldıkları için yırtıldıkları için arkadaşlar sizce kim yırtıyor? Köpeklerim arkadaşlar. Zaten ilerleyen videolarda görürsünüz. Burada Lucy'nin bebek arabası arkadaşlar. Telefonum ve burada ayakkabılarınızı giymek için bir yer. Bu çiçeği de daha yeni aldım arkadaşlar. Bungalow Bungalow evde almıştım. Burada böyle askılık var. Arkadaşlar benim eski evimde bir tek bu vardı. Ben buraya öyle bir şey eklettirdim ki çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi buraya geçelim. Arkadaşlar burası böyle. Benim kahve kuru suyum var arkadaşlar. Zayıflamak için kullanıyorum. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Zayıflan günde beş gün sabah her gün içiyorum, beş kilo verdim. Abartmıyorum gerçekten. Neyse, burada böyle zeytinyağımız. Ondan sonra alttan alt, altta sebzeler, üstte meyveler var arkadaşlar. Burası mutfağım arkadaşlar. Ben mutfağımı aşırı beğendim. Eski evimin mutfağı daha büyüktü ama burada bu burada burada <laughs> ya bir konuşamadım. Buradaki mutfağım daha iyi arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Neyse, burayı açalım. Burası burayı pek göstermek istemiyorum çünkü birazcık dağınık. Burası, burası, <laughs> burası arkadaşlar şey adı nedir? Aa, açtım. Neyse, bunu airfryer'da pişiririm artık, neyse. Burası buzluğum arkadaşlar. Burada böyle tost ekmeğim, ondan sonra Kellogg's'um falan filan. Üstte de çaydanlık, ondan sonra airfry. Burada köpek yatağı var arkadaşlar. Burada böyle işte pasta yaptım. Pasta yaptım. Bu limonlu pastaları bayılıyorum arkadaşlar. Gelin, evimin evimin kapısı her zaman size açık arkadaşlar. Ve abone olan, like atanlar evimin kapısı her zaman açık arkadaşlar. Bu arada e, videoyu bir saniye durdurup hemen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, burada böyle tencerelerimiz var. Ölçerim e, sıvı